Çok değerli e, Münihin Sesi takipçileri, e, bugün size İzmir'in e, güzel kenti e, Foça'dan sesleniyorum ve karşımda e, çok değerli Sosyal Demokrat Halk Dernekleri Federasyonu Başkanı e, Necip Şahin var. E, Necip abi, öncelikle yayınıma hoş geldin.
Hoş bulduk. Almanya'dan Türkiye'ye çok selam.
E, selamlar. E, Necip abi, şimdi e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde ikinci tura e, geçildi. İkinci tur heyecanı başladı. E, bu heyecan Türkiye'de olduğu gibi Almanya'da da e, devam ediyor. E, öncelikle seçim atmosferi Almanya'da nasıl, senden onun değerlendirmesini alabilir miyim?
Şimdi e, ben e, kendi değerlendirmem olarak daha ilk seçimde e, bu seçimin ikinci tura gideceğini hep e, tahmin ediyordum. Arkadaşlarıma da söylüyordum. Bana ya kötümsersin falan diyorlardı. Ama durum böyle gösteriyordu. E, sonuçta ikinci tura gidiyoruz. E, birinci turdaki heyecanın bir kat daha fazlası şimdi var. Son üç günden beri Münih'te benim gözlemlediğim e, çok yoğun e, bir ilgi var. Bir de e, ilginin dışında e, bir de seçmen profili var yani. Hani e, katılan insanların e, e, biraz böyle gözlemlediğin zaman e, ne taraftan e, daha çok oy çıkar e, gibi bir gözlemimiz de oluyor. Bir seçmen profili de çıkarıyoruz. Her yönden heyecanlı gidiyor yani Almanya'daki e, bu ikinci tur seçimleri. Bakalım, biz umutluyuz yani.
Heyecan. Peki, e, ben şeyi merak ediyorum Necip Bey. E, ikinci turda da sandığa gitmek e, neden önemli? Neden e, vatandaşlarımız sandığa gitmeli?
Yani bu e, neden sandığa gitmeli? Çünkü e, bizim bir kere ben kendi açımdan değerlendireyim. Tabii ki başka karşı tarafta kendi açısından değerlendirir ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Kemal Kılıçdaroğlu e, birinci turda yüzde elli artı biri kazanamadı ama oylarını çoğalttı yani. Burada biz e, sanki böyle bir Türkiye'de böyle bir şey oluşturuldu. E, biz kaybettik, az oy alınca kaybetmiş gibi. Oysa e, Türkiye'de e, bu sonuç alınan bir sonuç e, biz kaybettik anlamına gelmiyor. Biz oylarımızı çoğalttık. O yüzden e, ikinci tura gitmek önemli. E, birinci turdaki gibi oylarımızı daha da artırırsak, bu heyecanla gidersek e, kazanmamak diye bir e, şey yok yani önümüzde. Kötümser olmak e, gerekmiyor yani. O yüzden e, bir kere biz kaybetmedik.
Evet.
Birinci turda oylarımızı çoğalttık. Bu turda e, yani daha çok otobüs getirdik e, dışarılardan, daha çok heyecan verdik insanlara. Katılım çok iyi. O yüzden e, gitmemek gibi bir şey olmaması lazım. O heyecanla e, gitmesi gerekiyor insanların ikinci tura. Birinci tura gitmeyenlerin de ikinci tura mutlaka gitmesi gerekiyor. Esas bizim gayretimiz de o yönde. Yani bana ne, ben ne ilgilendirir ya da zaten her şey kayboldu. Öyle bir şey yok. Birinci turda gitmeyenleri esas biz şimdi sandığa bekliyoruz.
E, peki Necip Bey, ben şimdi videolardan gördüğüm kadarıyla e, uzun kuyruklar oluşmuştu e, seçim bölgesinde. E, bu seneki katılım hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, geçen senelere göre kıyasladığımız zaman, tabii ben Münih'ten kıyaslıyorum, daha fazla bir katılım var. Ee, özellikle de şimdi ikinci turda e, şu anda e, otuz iki bin düne, dün akşama kadar iki günde otuz iki bin oy geldi. Sadece Münih'te. E, az önce geldim ben, on bir bini geçmişti bugün. Üçüncü gün ve iş günü olduğu halde. E, dolayısıyla e, seçimlere katılım geçtiğimiz senelere göre daha iyi yani. E, böyle bir e, insanlarda bir katılmam gerekiyor heyecanı var yani.
Peki. E, peki başkonsolosluğumuz hazırlıkları istediğimiz gibi yapmış mı? Vatandaşlarımızın e, istediği gibi yapmış mı? E, o seçim alanı nasıl düzenlenmiş e, Necip Bey bu sene?
Ya seçim alanı aslında daha önce seçim başlamadan önce de ben Başkonsolos'la bir görüşme yapmıştım. H D F Genel Başkanı olarak arkadaşlarımla gitmiştik. Bu konu daha çok konuşuldu. Seçim alanı iyi bir fırsat oldu. Oradaki bir mağazanın kapanmış olması bizim için katılımı yani merkezi bir yer oldu. U-Bahn geliyor, işte metro ile insanlar, otobüsler gelebiliyor ve içerisi çok güzel. Yani oy verme bakımından çok geniş, e, iyi planlanmış, yirmi tane sandık var ve e, iki partinin de e, kendi insanları, çalışanlarının orada ihtiyaçlarını giderecekleri şekilde yerler oluşturmuş. Bir de konsolosluk kendisine büro e, oluşturmuş ve e, belki sen ileride de sorarsın ama bizim sadece kendi e, e, partimiz adına, Cumhuriyet Halk Partisi adına günlük altmış kişi sadece sandıkta çalışıyor. Artı on kişi de e, komisyon üyeleri, dilekçe komisyonu üyeleri, sandık saklama grubu. Onları da sayarsak günlük yetmiş kişi çalışıyor. Ve bunların hepsine iki üç tane arkadaşımız da devamlı e, gıda yardımıyla işte e, yeme içme e, ihtiyaçlarını sürekli o e, şeyde e, bölümde hazırlıyor.
E, peki bu sene e, takip ettiğim kadarıyla e, C H P içerisinde de e, güzel bir birlik oluştu. Seçim büroları e, açıldı farklı bölgelerde. E, siz de C H P'nin en güçlü e, derneklerinden bir tanesisiniz e, yurt dışında. E, sizin hazırlık süreciniz nasıl oldu Necip Bey seçimlere?
Şimdi <laughs> ben e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'den üyesiyim. Açıldığı zaman sen de biliyorsun, açıldığından beri üyeyim orada. E, Bir de Cumhuriyet Halk Partisi birlikleri var. E, bu dönemde tartışmaları bir tarafa bırakıp sadece seçime yönelmemiz, e, ağırlık vermemiz gerektiğini ben söyledim arkadaşlara. Onlar da e, bu konuda yani şey yapmadılar, bir e, yanlış bir şey yapmadılar. Herkes çok iyi bir şekilde gerçekten e, sırf seçime odaklı bir şekilde çalışıyorlar. E, iki tane büro olmuş olması bir kazanım bence. E, o bürolara gitmek, gidip danışmak isteyenler, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hazırlamış olduğu yurt dışı, yurt dışı seçim bildirgelerinden yararlanmaları, oradan bilgi alan, almaları, iletişimde bulunmaları bizim için çok iyi. O yüzden e, Münih'teki e, Cumhuriyet Halk Partililer her türlü tartışmayı bir kenara bırakıp şu anda sadece seçime odaklı çalışıyorlar. Bu konuda hiç benim kuşkum yok. Yani ben çok eminim, çok güzel bir seçim şöleni yaşıyoruz Cumhuriyet Halk Partililer olarak Münih'te.
Peki, e, umarım bu seçim şöleni de e, sandıklara yansır. E, şimdi e, Necip Bey, e, Almanya'da çok konuşulan bir konu var. Ben de geçtiğimiz günlerde bunu bir karikatürle haberleştirmiştim. E, şöyle bir şey var. İşte diyorlar ki orada yaşayan insanlar Almanya'da e, bütün sosyal haklardan yararlanıyor. Sosyal haklardan yararlanmak için e, S P D gibi e, sosyal demokrat partilere e, oylarını veriyor ama konu Türkiye'ye geldiği zaman e, A K P gibi e, partilere oy veriyorlar. E, siz de Sosyal Demokrat e, Halk Dernekleri Federasyonu Başkanı olarak, ömrünüzü e, sosyal demokrasiye adamış biri olarak e, bu konuyu siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ben bu soruyu soracağını biliyordum. Geçen haftaki seçim sonuçlarından sonra Almanya'da siyasi parti temsilcilikleri, bazı milletvekilleri açıklamalarda bulundular, yorum yaptılar. Benim çok hoşuma giden bir yorum vardı. Buradaki e, Türk seçmenleri e, yorumluyordu. Sol partiden bir milletvekili ama ismi aklıma gelmiyor şimdi. Şöyle bir şey dedi, e, çok güzel formüle etmişti. E, bizim buradaki Türkler, Almanya'daki Türkler demokrasiyi yaşıyor ama Türkiye'ye otokrasiyi seçiyor dediler. Yani kendisi demokrasiyi yaşıyor, genießen yapıyor, tadına varıyor ama Türkiye'deki vatandaşlarına otokrasiyi layık görüyor, seçiyor. Yani <laughs> bu e, bunun bir yorumu var aslında ama e, burada Cumhuriyet Halk Partililer olarak e, da biz kendimizi belki biraz eleştirmemiz lazım. E, buradaki insanlar çok uzun zaman yalnız bırakıldılar. E, kendi hallerine bırakıldılar. Daha sonra e, bazı siyasi partiler, A K P gibi e, ve onun e, başkanı gibi bazı siyasiler buradaki e, vatandaşlarımızı e, Kale alıyorlarmış gibi yaparak sanki onların yanındaymış gibi. Neden onların yanındaymış gibi? Çünkü buradaki insanların birçoğu, sen de biliyorsun, e, Yimpaş'a, Kombassan'a, e, Jetpa'ya, e, Deniz Feneri'ne para kaptırdılar. Ve e, yirmi seneden beri iktidarda olan A K P iktidarı isteseydi bu insanların bu kayıplarını e, yeniden e, o e, firmaların elinden alıp, e, yeşil sermayenin elinden alıp bu insanlara geri e, e, iade edebilirdi. Bu insanların haklarını geri teslim edebilirdi. Ben burada A K P'yi ve temsilcilerini samimi bulmuyorum. Buradaki insanlara sanki biz senin yanındaymışız, yanındaymışız gibi duruyorlar. Onlara böyle bir milliyetçilik şeyi gösteriyorlar. Ama e, bu samimi bir gösteriş değil. Samimi olan onların kaybettikleri haklarını oradakilerden alır, geri bunlara teslim eder. O yüzden işte buradaki insanlar e, sanki e, yirmi senelik iktidar bunları çok önemsiyormuş gibi bir tavır takındığı için e, böyle bir milliyetçilik damarları kabarıp e, orayı seçiyorlar. Onun dışında ben başka bir neden göremiyorum. Oysa gerçek e, yurtsever insanlar, milliyetçiler, solculardır. Biz e, hiçbir kimseye e, haksızlık etmedik Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Bir kimse dese ki, ben her zaman bunu, şunu iddia ediyorum. Cumhuriyet Halk Partili şu milletvekili, şu genel başkan, şu belediye başkanı bize haksızlık etti dese, ben ilk başta kendim karşı çıkarım. Gider onun, ilk önce ben ararım o, o haksızlık eden siyasi. Ee, aynı şeyi karşı taraftaki insanlardan da bekliyoruz ama onlar sadece mış gibi yapıyorlar.
Peki, şimdi e, Necip Bey, ilk turda Münih'ten e, yüzde altmış iki nokta bir Recep Tayyip Erdoğan, e, yüzde otuz beş nokta iki e, Kemal Kılıçdaroğlu'na oy çıktı. E, siz bu oy oranının, e, Münih'ten bahsediyorum, e, değişeceğini düşünüyor musunuz? E, önce Münih'te değişeceğini düşünüyor musunuz? Sonra da Türkiye genelinde değişeceğini düşünüyor musunuz?
Şimdi e, bir kere Münih'te değişeceğini düşünüyorum. Neden dersen e, bir elimizde de sayılar var. Sadece Augsburg'dan e, şu iki gün içinde e, bugün artık otobüs kaldırmadık. Sadece Augsburg'dan biliyorsun altmış kilometre buraya on tane otobüs geldi. Ingolstadt'tan otobüsler geldi. Küçük yerlerden otobüsler geldi. Geçmişte bu kadar yoğun bir şekilde e, Münih dışındakileri e, ulaştıramıyorduk. Bu e, sayısal bir şey yani e, elde olan bir bilgi. Diğer taraftan e, demin de söyledim ya, yani orada e, dışarıda sıra bekleyenlere baktığın zaman sen de burada olsan o gözlemi e, yapardın. E, Oylarımızın artacağını ben düşünüyorum. Seçmen profili beni yanıltmıyorsa e, oradan bize daha fazla oy çıkacağını ben düşünüyorum. Ama bu e, şu demek değil, yani işte e, bizim altılı masanın oyları demek değil. Daha çok e, Atatürkçü demokrat kesimin oyları olarak ben çoğalacağımızı düşünüyorum.
E, peki,
Yani daha önce altılı masanın kendi partilerine e, parlamentoya verirken, oy verirken yaptıkları yoğunluğu Kemal Bey konusunda o kadar e, yoğunluk yarattıklarını ben e, düşünmüyorum, göremiyorum da. Ama bunun tam tersine Atatürkçüler, e, demokrat kesim, e, sosyal demokrat kesim e, şu anda daha yoğunlaşmış şekilde. Bunu yaşayıp göreceğiz çok az bir zaman sonra. O heyecanı ben de bekliyorum.
peki, peki. E, bugün Sinan Oğan bir açıklama yaptı. E, tercihini Cumhur İttifakı'ndan yana kullanacağını söyledi. Sizce bu seçimleri nasıl etkileyecek Sinan Oğan'ın bu kararı?
Bence hiçbir şey etkilemeyecek Sinan Oğan'ın kararı. Aslında Sinan Oğan e, böyle yapmakla, ben de Sinan Oğan'ın bazı söylemlerini hep takdir ederdim. Güzel söylemleri vardı. E, hatta Aleviler konusunda filan bizim kültürümüzü gerçekte onlar yaşatıyor derdi. E, ama bugün geldiği noktada <laughs> Sinan Oğan'ın kendi kendisiyle ne kadar çeliştiğini görünce her şey boşmuş. Kendi kendisiyle çelişen e, söylemlerin e, içinde kaybolup gitti yani Sinan Oğan. Bundan sonra yani ne e, M H P Genel Başkanı olabilir ne de siyasi olarak hiçbir e, şeyine e, seçmenine kendini anlatabilir yani. Benim için bize de e, ya da e, şeye de e, e, A K P'ye de bir yararı dokunacağını zannetmiyorum.
Peki.
Çünkü e, onun arkasındaki siyasi parti de yarın açıklama yapacak, Zafer Partisi. O, bir de o çelişki var yani orada da kendi ittifakının içinde bile çelişkiye düştü.
Hı hı.
O yüzden kendi kendini bitirdi Sinan Oğan.
Anladım. Ee, peki Necip Bey, şimdi e, seçimlerden sonraki pazartesi günü e, sandıktan e, A K P iktidarı çıkarsa e, bizi nasıl bir Türkiye bekliyor?
Bizi nasıl bir Türkiye bekliyor? Ee, Ben hiçbir zaman umutsuz olmam. Yani e, ben her zaman kendime Atatürk'ü örnek almış bir insanım. Atatürk olamayız tabii. Mümkün mü yani? Onun tırnağı bile olamayız ama hep örnek alırız. Almak hakkımız zaten. Ve e, umutsuz olsaydı Atatürk bugün Türkiye Cumhuriyeti olmazdı. Onun için biz yine aynı umutla, aynı heyecanla hiç böyle e, moralimiz hiç bozulmadan aynı şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü e, Bu Türkiye Cumhuriyeti Atatürk'ten bize emanet. Onu en iyi şekilde sonuna kadar, sonuna kadar koruman, korumak bizim görevimiz yani. Benim yaşamımdan daha önemli, bizim kendi özel yaşamımızdan, ömrümüzden çok çok önemli. Türkiye Cumhuriyeti'ni yaşatmak. Onun için öyle bir e, umutsuzluğum yok. Ama diğer taraftan e, şunu da söylemem gerekiyor. E, görünen köyde kılavuz istemez. E, bu seçimleri e, A K P kaybederse Türkiye kazanır. Ama kazanırsa kendileri de kaybettiler. Kazanırlarsa kendileri de kaybettiler. Çünkü bu yükün altından kalkamayacak.
Peki. Şimdi tabii kesin sonuçlar e, henüz yok, seçim daha bitmedi ama şu sürece kadar Necip Bey, sizce bu seçimin şu anki e, tabloya göre kazananı kimdi ve kaybedeni kimdi? Bu kişi de olabilir, kurum da olabilir.
Ya e, Türkiye ilk defa böyle bir e, hani başkanlık sistemi, başkanlık sistemi bu var ya, başkanlık sistemi e, gücü eline geçirmek isteyen siyasilerin hep hayali oldu geçmişten beri. Bu konuda hep sağcı liderler e, Özal'dan bu yana başkanlık sistemine geçelim. Yani bu başkanlık sistemine geçelim demelerinin bir tek amacı vardı. Demokrasiden biraz daha e, sapıp ben dediğimi yapayım. E, ondan sonra e, Özal'dan bu yana kim geldiyse hep bu söylemi devam ettirdi. Başkanlık sistemi, başkanlık sistemi. İşte başkanlık sistemine geçtik. İlk defa da e, böyle bir iki turlu bir seçime gidiyoruz. Bu seçimlere giderken e, dik duranlar kazandı. İstese seçimi kaybetse bile ama e, sözünde durmayanlar, e, bir o tarafa bir bu tarafa e, söz verenler buranın kaybedeni oldu. Çünkü demokrasiyi biz hep tüketiyoruz. Yani ben hep her zaman bunu söylüyorum. Demokrasinin yüzyılları var. Yüzyıllardır bir kültür demokrasi. Hep üstüne yeni yeni şeyler eklenerek gelmiş. Demokrasi yaşanır, daha güzelleştirir. Aa, burası eksik kaldı, burayı da tamamlayalım denir. Biz tam tersine demokrasiyi hep tükettik. Oysa demokrasiye katkı vermemiz gerekir. Her yerde tükettik. O yüzden bu karmaşalık dönemde, iki türlü dönemde dik duranlar, demokrasiyi savunanlar, haktan, adaletten yana olanlar kazandı. Burada işte e, olmamış afişleri, e, söylenmemiş sözleri, e, ondan sonra devletin kurumlarını haksız yere kendi başına kullananlar kaybetti. Zannetmesinler ki kazandı. Onlar hep bu yarışta kazanan kaybediyor. Onu söyleyeyim.
Peki e, son olarak e, ya bu soruyu Deniz sorardı dediğiniz bir soru var mı? E, benim atladığım bir soru var mı? Ya da eklemek istediğiniz son olarak bir şey var mı?
Yok, eklemek istediğim şu, belki onu sen sorardın. Çünkü daha önceki söyleşimizde söylemiş miydim bilmiyorum. iki bin on yılında daha o zaman şey çıkmamıştı. Türkiye'de, yurt dışında seçme hakkı daha çıkmamıştı. Yasa hazırlanacak falan diye söyleniyordu. Bu yasa biliyorsun iki bin on iki yılında çıktı ama iki bin on dört yılında ilk defa Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde uygulandı. O zaman e, <laughs> e, çok mücadele verdik yurt dışında e, da biz de oy kullanalım diye. Ben çünkü hiç oy kullanamıyordum yurt dışında. Bu kadar demokrasi mücadelesi veriyoruz, oy kullanamıyoruz. O yüzden de e, büyük bir mücadelesini veriyorduk oy kullanalım diye. E, daha sonra e, bu mücadelelerin içerisinde bir gün e, bizim oradaki e, Goethestraße'ye böyle şey e, sembolik bir tane kocaman e, oy sandığı koymuştuk. Böyle şeffaf değil de ağaçtan, eskiden Türkiye'de oluyordu onun gibi. Ondan sonra Türkiye'den de şey gelmişti. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili Osman Korutürk gelmişti. Ee, bir tane e, bir vatandaş alışverişten geliyormuş, bir kadın. Torbaları hemen kenara koydu. Ben oy kullanmak istiyorum dedi. Yani biz gerçekten oy kullandırıyormuş zannetti. Onun için e, bunu, yani bu bizim bir hakkımız. E, çok mücadelesini verdik. Zaman zaman şunu duyuyorum. Bu hiç e, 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 hoşuma gitmiyor açıkçası. Ya işte biz bu seçimlerde yurt dışında az oy alıyoruz. Keşke yurt dışındakiler oy kullanmasaydı diye e, eleştiriler oluyor. Bu çok yanlış. Çünkü demokraside kaybeden de olur, kazanan da olur. Hep kazanıyorsa zaten o demokrasi değildir. Bir kişi hep kazanıyorsa e, orada bir yanlışlık var demektir. Onun için e, demokratik hakkımızı sonuna kadar kullanmamız lazım. Bugün biz kazanırız, başka zaman başkası kazanır. Ama sonuçta hep demokrasi kazanır.
Necip Bey, ama orada şöyle bir eleştiri oluyor. Özellikle Türkiye'de e, yaşayan vatandaşlarımızdan şöyle bir e, eleştiri oluyor. Siz e, Türkiye'ye beş hafta altı haftalığına tatile geliyorsunuz sadece ve cebinizde euro e, olarak geliyorsunuz. Siz orada yaşarken Türkiye'deki vatandaşların kaderini e, etkiliyorsunuz gibi bir serzenişte bulunuyorlar aslına bakarsanız. Daha çok seçme seçilme hakkı değil de e, orada yaşayıp da buradaki vatandaşlara haksızlık ediyor gibi görüyorlar. E, konuya bu yönden baktığınızda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şunu söylemem gerekiyor, madem ki konuyu açtın, bu bize bir haksızlık. Çünkü iktidar olmak demek, yani seçimlerde çoğunluğun oyunu alarak iktidar olmak demek nedir?
bu ülkenin bütçesini kullanma hakkını da kazanmak demektir. Yani bir bütçe oluşacak ve bu yetkiyi bu hükümete veriyor bu halk. Madem ki e, bize bu hakkı vermiyorlar, o zaman bize de e, burada pasaport alırken ya da ne bileyim ben e, ya da Almanya'da, ya yurt dışından Türkiye'ye her yıl on dokuz ile yirmi iki milyar dolar arasında bir döviz gidiyor.
Evet.
Dünyanın hiçbir ülkesinde yurt dışından işçilerinin emeğiyle, hani böyle tişört satarak, cins satarak değil, canını, emeğini satıp da ülkesindeki e, yurttaşlarına, yakınlarına, akrabalarına, ülkesine yılda on dokuz, yirmi, yirmi iki milyar dolar döviz götüren, gönderen başka bir insan yoktur, ülke yoktur. Madem ki ben bu bütçeyi, bu kadar parayı canımı satarak ülkeme gönderiyorum, o hakkımı da kullanmak istiyorum.
Peki siz zaten e, oradaki Türk vatandaşlarımızın e, hem Almanya'da oy kullanması hem Türkiye'de oy kullanması için çifte vatandaşlığın getirilmesi yönünde e, Sosyal Demokrat Halk Federasyonu tarafından son derece yıllardır e, büyük bir çaba gösteriyorsunuz.
Evet, evet.
E, Münihin Sesi takipçilerine buradan e, bir söz de verelim. E, İnşallah yakın zamanda da o konuyu da e, birlikte e, tartışacağız. E, ben e, size çok teşekkür ediyorum emeklerinizden dolayı ve e, İzmir'den Münih'e e, selamlarımı gönderiyorum. En kısa zamanda da e, görüşmek üzere diyorum.
Evet, e, ben de çok teşekkür ediyorum. Umuyorum e, yirmi sekiz Mayıs'ta e, çok güzel bir e, haberle bütün e, Türkiye'ye demokrasi müjdesi vereceğiz. Onun için de elimizden geldiği kadar daha çok oyu Almanya'dan, Münih'ten e, Türkiye'ye göndermeye çalışıyoruz.
Peki, ben çok teşekkür ederim katılımınız için.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.